Okey. Firavun Musa hikayesi gerçekte yaşanmamış mı? Yok. Ben bilmiyorum yaşayıp yaşanmadığını. Kimse de yaşanıp yaşanmadığını söyleyemez. Yaşandı diyemez kimse bu hikayeyle ilgili. İbrahim'le de ilgili hiçbir şeyin yaşandığını kimse söyleyemez. Musa'nın da kitabı bu şekilde yazması bir tek adamın, bak ne diyorum, Bereşit ile başlar yaratılış ve İsrail'le biter o kitap. Baştan adamın yaratılışından Yaradan'a doğru koşula gelmesinin anlatımından başka hiçbir şey yok o kitapta. Hiçbir tarihi, hiçbir koşul bulamazsınız. Adamın tarihiyle ilgili değil, Musa peygamber bir tarih profesörü değildi. Arkeolog da değildi. O yüzden bize bunları anlatmasına gerek yok. Anlattığı tek şey var. Bir adam, başlangıç bereşit, yaratılış demek. Kalpteki noktasının itibariyle kendisini Yaradan'a doğru gelmek için ne koşullardan geçireceğini anlatıyor. Maneviyatta kitap başka hiçbir şeyi anlatmaz adama. Anlatması da uygun değil. Maneviyat olmaz, dünyevi hayat olur. Konsept olarak çok, yani düşünün bir. Eğer bir peygamber bize Yaradan'la olan bağımızı anlatıyorsa bana ne tarihten bahsediyorsun kardeşim? Sen işi nasıl halledeceğiz? Bana ondan bahset. Bana ne ki adamın orada çölde mölde ne yaptı? Öyle değil mi? O yüzden yok öyle şeyler. Bunların hepsi kişinin edinmesi. Musa kişinin kalpteki noktası. Mesih. Tamam, limşoh kelimesinden meşiyah, çekmek demek. Adamı maneviyata çeken güce Mesih denir. Kalpteki noktamız o. Firavun egoizmimiz. İkisi savaşmak zorunda. O şekilde. Savaşı da ne yapacak? İki ara bir derede Yaradan, geçen derslerde söylediğim gibi. İki ara bir derede. İkilem, iyilik, kötülük. Arada da adam. Bu kitapların hepsi manevi dünyaları anlatıyorsa bu dünyada olağanüstü hiçbir şey yaşanmadı, öyle mi? Olağanüstü hiçbir şey yaşanmadı arkadaşlar. Hiçbir şey yok adamın olağanüstü diyebileceği bu dünyada. Adam doğuyor, yaşıyor, ölüyor. O kadar. Doğaüstü hiçbir şey yok. 1000 yıl önce de savaşarak birbirlerini öldürüyorlardı. Şimdi öldürüyorlar. Biraz daha sofistike öldürüyorlar. Ama aynı şey. 1000 yıl önceki vahşi adamla şimdiki adam arasında ne fark var? Hiç fark yok. Şimdi aynı. Değişen hiçbir şey yok. Bakın insanoğlunun tarihine. Kalpteki noktanın evrimi dışında hiçbir şeyin değiştiğini göremezsiniz. Aynı barbar, vahşi, hasta ruhlu bir hayvan. O kadar. Giderek daha da hastalaşıyor. Durum bu. Dünyada bize onu gösteriyor.
O yüzden hangi olağanüstü olay, hangi insan, insan falan yok piyasada.